Arkadaşlar merhaba. Şu an karşınızda çok iddialı bir video başlığı durduğumun farkındayım. iki günde P C B tasarımı öğrenmek, üç günde P C B tasarımı öğrenmek gerçekten çok iddialı söylemler. Fakat önce bu iddiamı size belli bir oranda kanıtlayayım. Akabinde video öyle devam edelim isterseniz. Şimdi bir şey biliyor olmanın seviyesinden bahsetmek lazım belki de burada. Yani ben işte dört kilo P C B tasarlayabiliyorum, işte ben sekiz litre P C B tasarım biliyorum diyemeyeceğine göre bir insan bunun ölçülebilir bir sınırı yok aslında. O yüzden ben de şöyle bir baraj koydum. Eğer kişi kendi istekleri doğrultusunda asgari düzeyde kendi ihtiyacını giderecek kadar P C B tasarlayabiliyorsa bence bu adam P C B tasarımı biliyordur diyebiliriz. Yani onun yaptığı işler, projeler tabii ki çok değişiyor. Bir ekip içerisindedir, sadece belli bir alana bakıyordur. Onların hepsini, o tarz hepsini ayrı tutuyorum. Çünkü bu çok geniş bir çehre olduğunu farkındayım. Ama biz şu mantığı gideceğiz. Asgari düzeyde kendi ihtiyacı olan P C B tasarlayabilen kişi P C B tasarımını biliyordur mantığıyla ilerliyor olacağız. Ve şu anda da ekranda bazı tasarımlar görüyorsunuz. Bu tasarımlar kanaldaki daha önce yaptığımız canlı yayınları izleyen arkadaşlar tarafından bana gönderildi. Instagram'dan bir post paylaşmıştım. İşte bu canlı yayınları gördükten sonra, canlı yayını izledikten sonra sizin için faydalı olduysa ve tasarım yaptıysanız lütfen bana gönderin diye. Hiç o kadar geri dönüş almayı beklemiyordum. Onlarca kart tasarımı geldi. Mail olarak geldi, Instagram'dan mesaj olarak geldi. Şu anda da o arkadaşlardan sadece paylaşmama müsaade edenlerin tasarımlarını ekranda görüyorsunuz. Tek tek hepsine sordum. Bunu ben videoda kullanabilir miyim diye. Kimisi cevap vermedi, kimisi de rahatsız oldu. Kullanmasan iyi olur dedi. Onları ayırdıktan sonra şu anda ekranda gördüğünüz tasarımlar geldi. Yani daha, çok daha fazlası olduğunu da bilin yani. Bu videoları görüyor olmak da, bu tasarımları insanların paylaştığını gör, gör, görüyor olmak da belki de yeni başlayacak olan arkadaşlar için ciddi bir motivasyon kaynağı olabilir. Bundan birkaç ay önce bazı canlı yayınlar yapmıştık. İşte bu canlı yayınlarda P C B nedir, hangi programlarla tasarlanır, biz hangi programla tasarlayacağız, neden o programla tasarlayacağız, o program nasıl kurulur gibi çok temelden başlayarak üç tane kart çizmiştik. Sadece çizmekle de kalmadık. Bir de bu kartların çıktı dosyalarını üretime gönderdik. Nereden baksanız altı buçuk yedi saat ya da sekiz saat falan tutuyordu herhalde bütün canlı yayınların toplamı. Bu kadar bir süre içerisinde sıfırdan başlayıp üç tane kart çizip bunları üretime gönderdik ve şu anda da bu kartlar elimde duruyor. Ve tasarımlarını bana gönderen arkadaşların kimileri bu kartları birebir kopyalamışken kimileri kendi amaçları doğrultusunda bunları özelleştirmişlerdi bile. İşte bu noktadan baktığımızda aslında videonun başında dediğim mantık belki de artık sizin için daha kabul edilebilir geliyordur. Ha onu diyorsan o zaman okey diyor olabilirsiniz belki içinizden ama bence bu tanım bu noktada çok da yanlış durmuyor. Şimdi gelin şu kartlarımızı inceleyelim. Biz bu kartları çizerken canlı yayında demiştim ki ya bu kartları çiziyoruz. Bunlardan da yirmişer adet üreteceğim ve kanala katıl butonuna destek olan arkadaşlara bir teşekkür mahiyetinde hatıra olarak göndermek istiyorum demiştim. Çünkü bunların üretilmesindeki maliyete de ciddi oranda onların verdiği destek de faydalı olmuştu. Şimdi de işte o video geldi. Bunları arkadaşlara ulaştırıyor olacağız. Şöyle bir kartlardan size kısaca bahsetmek istiyorum. Akabinde de bunların lehimleme aşamasına geçeceğim. İşte elimde ilk gördüğünüz kart şu. Bu ilk başta bu kartı çizmiştik. Kartın adı Mahmudino. E, hikayesi uzun. Canlı yayını izleyen arkadaşlar bilecektir. İşte orada canlı yayın çizerken bir muhabbet, bir goy goy oldu.
Bir tane pinin adını Mahmut yaptık diye ne oldu bak. Kartın adı Mahmut olacak gibi. Çok fazla Mahmut görüyorum. Güzelmiş bak. Mahmudino olsun.
Hadi bakalım Mahmudino olsun, tamam.
Ve chatte anında orada karar verdik adının bu olduğuna. Bu arada bu yayınların anlık izleyici de bazen beş yüz altı yüz kişiye ulaştığını söylemem lazım. Yani o kadar çok e, dar bir kitleyle de bu yayınları yapmıyorduk aslında. İşte bu ilk karta bakacak olursak çok son derece niteliksiz bir kart. Üzerine çok fazla bir donanım yok. Konsept olarak da şuydu. Biliyorsunuz kanalımızda Arduino tarifleri de bir video serisi var. İşte orada da e, Arduino sıfırdan programlamayı öğretiyoruz. Bazı çeşitli çevre bileşenleri kullanıyoruz. O video serisini baştan sona izleyen bir kişinin faydalanabileceği tek bir kart olsun mantığıyla biz yola çıktık. İşte konsept olarak da çok basit. Üzerinde basit dijital analog giriş çıkış birimleri var. Bunlarla alakalı insanların uygulama yapabileceği çok basit bir P C B karttı. Adı da Mahmudino'ydu. İşte silk screen katmanı çok yetersiz, göstergeleri çok yetersiz ama çalışan bir P C B. İlk başta bunu lehimliyor olacağız. Bu karttan da elimde yirmi tane var. Bunları da size ulaştırıyor olacağım arkadaşlar. Yayında bu arada söz vermiştim. Kartlardan beş tanesini malzemeleriyle bir tanesini lehimleyerek göndereceğim demiştim. Ee, onu da hatırlatmış olayım. Bunlardan her birinin beşer tanesi bütün çevre bileşenleriyle beraber sizlere geliyor olacak. Bu kartı çizdikten sonra bir sonraki yayında birazcık daha kendimizi geliştirdik ve şu anda elimde görmüş olduğunuz bu robot kartını yaptık. Bu robot kartı da işte Arduino ile robot tabanlı proje geliştirmek isteyen kişilerin ihtiyaç duyabileceği tüm çevre bileşenlerini üzerinde barındıran basit bir kart. Üzerinde Arduino Nano'su var, motor sürücüsü var, işte Bluetooth modülü var, sıcaklık sensörü var, infrared alıcısı var, işte şeyi var, güç girişi var, on off anahtarı var, bir I kare C port var, L D R'si var gibi. Basit bir robot geliştirmek için ne kadar komponent ihtiyaç duyuyorsanız hepsini o an orada arkadaşlarla beraber karar vererek üzerine koymaya çalıştık. Hatta bununla alakalı da Instagram'da bir story serisi yapmıştık. İşte arkadaşlar robota ne koymadık, onların gönderdiği geri bildirimler dahilinde aslında bu kart çıktı. O yüzden de çok keyifli yayınlardı benim için de yapması. Ayrıca kartın arkasına baktığınızda ise bütün pinlerde hangi komponentlerin bağlı olduğunu arka tarafında çok net bir şekilde görebiliyoruz. İlk yaptığımız karta göre çok daha aslında silk katmanı daha gelişmiş, daha anlaşılabilir bir karttı bu da. Tabii kartların üzerinde de bu arada şey bilgisi çok önemli. Hepsinden sadece yirmi adet üretilmiştir. Bu arada bütün bu kartların hepsini şu an GitHub'a koydum. Ayrıca web sitemiz üzerinde de bunları görebilirsiniz. Açıklama kısmında da linkleri mevcut. Hani herkes bu kartlardan alıp ürettirebilir. Ama bu ibareleri sildim tabii ki. Yine siz ekleyip kendiniz üretebilirsiniz ama bunun manevi olarak kandırılması mümkün olmayacak. Bu kartlardan sadece yirmi tane üretildi. İşte üzerinde de diyor ki bu kart on bir sıfır beş iki bin yirmi tarihinde Lezzetli Robot Tarifleri seyircileriyle birlikte canlı olarak tasarlanmıştır yazıyor. Sadece bunlardan böyle çok limitli kartlardan da sizlere hediye ediyor olacağım. Bu robot kartı böyle bir karttı işte. Bundan sonra bir de şey yapmıştık. Bu robot kartımızla beraber kullanmak için bir çizgi izleyen sensör kartı yapmıştık. Maalesef o kartla iki kere sipariş etmeme rağmen ikisinde de gümrükte problem yaşadım. Çünkü bu sıralarda çok fazla gümrükten malzemem geliyordu. Özellikle de bazı müşterilerim için. Dolayısıyla bunları gümrükten çekme konusunda bazı problemler yaşadım. İki kere gümrükte takıldıktan sonra, bu arada bir kart gümrüğe takılınca onu gümrükten çekmesi kartın üretim maliyetinden çok daha fazla olabiliyor. İki sefer onları gümrükte terk ettim ve şu anda da onun yerine sizlere farklı bir kart hediye ediyor olacağım. Bu da yine kanalımızdaki eski bir videoda çizmiş olduğumuz bir kart.
Arduino Nano Shield'ı diye bir kart. İşte onu Arduino Uno formuna çevirip üzerine ufak tefek bazı komponentler var. yirmi tane çizgi izleyen sensörünü de bu kartlardan dağıtarak yine sayıyı altmışa tamamlıyor olacağım. En azından sayı tam olacak. O çizgi izleyen sensörü de farklı bir çekilişe, farklı bir video içerik olarak kalmış olsun böylece. İşte P C B'lerimiz de böyleydi. Şimdi bunları lehimleme aşamasına geçeceğiz. Fakat lehimleme aşamasına geçmeden önce de ciddi bir problemimiz var. Bu problemden bahsetmek istiyorum. Bu kartları size çevre bileşenleriyle beraber göndereceğim derken sadece üzerindeki birkaç tane dirençten, header'dan ve ucuz konnektörlerden bahsetmiyorum. Yani işte bunun Arduino'su, motor sürücüsü, Bluetooth modülü, sıcaklık sensörü gibi bütün çevre bileşenleriyle beraber size göndermek istiyorum. E, hal böyle olunca da toplam on beş tane kartın malzemelerle beraber gideceği söz göz önüne alındığında çok ciddi bir malzeme ihtiyacı ortaya çıkıyor. Sağ olsun bu konuda da Robolink Market bu videodaki tüm bu ihtiyaçları karşılayarak bize sponsor oldular. Şöyle adet başına bakacak olursa herhalde burada yüz elli iki yüz parça ürün var. Sağ olsunlar hepsini video için bize sağladılar. Şöyle bir dökeyim masa üstüne. Görgüsüz gibi. Bu arada izleyen arkadaşlar biliyordur. Robolink Market aynı şekilde zamanda bu kartların çizildiği canlı yayınlara da sponsorlardı. Bu tarzdaki eğitim öğretim faaliyetlerini gönülden destekleyen bir firma. Bu tutumlar için de kendine teşekkür ediyorum. Hatta şöyle bir uygulamaları var şu an, bilmeyen arkadaşlar varsa söyleyeyim. Robolink Market'in bir YouTuber işbirliği var. Mesela bir malzeme aldınız bir proje için. Bu malzemeyi kullandınız. Bunun videosunu çekip Robolink'e gönderirseniz onlar bu ürünün satış sayfasının altına sizin videonuzu koyuyorlar. Ve o videoda belli oranlarda izlendiğinde size kendi mağazalarından kullanabileceğiniz hediye çekleri gönderiyorlar. Özellikle bence öğrenci arkadaşlar için, bütçesi düşük olan arkadaşlar için bence harika bir uygulama. Hala geçerli mi geçerli değil mi bilmiyorum ama en son bakmaya geçerliydi. Bir Robolink'in web sitesine girip onu bakmanızı öneririm. Tekrar videoda sponsor oldukları için de kendilerine buradan teşekkür ediyorum. Bütün malzemenin linklerini de açıklama kısmında bulabilirsiniz. Bu kartların linkleriyle beraber. Eğer kendiniz üretecek olursanız da oradan bu malzemeleri satın alabilirsiniz. Evet, şimdi malzemelerimizi gördük, P C B'leri gördük, hikaye dinledik. Gelin bunları lehimlemeye geçelim arkadaşlar. Sonra çok ufak birkaç tane test yaptıktan sonra da çekiliş mevzusuna değiniyor oluruz. Hadi başlayalım lehimlemeye. Burada çok kısa bir araya girerek P C B üretmek için kullanmış olduğumuz P C Way'in bir etkinliği var. Ondan bahsetmek istiyorum. P C Way her yılın Aralık ayında bir alışveriş festivali düzenliyor. Bu seneki festivalde başladı ve otuz bir Aralık'a kadar da devam ediyor olacak. Bazı etkinlikler var. Mesela bunlardan bir tanesi buradaki görmüş olduğunuz kupon dağıtımı. Burada şu tutarlarda alışveriş yapacaksanız yukarıdaki kuponu kullanabiliyorsunuz. Ben iki tanesini aldım. Bakayım hepsini alabiliyor muyum? Zannedersem hepsini alabiliyorsunuz, evet. Ama yukarıdaki tutarlarda sadece bunları kullanabiliyorsunuz. Muhakkak benim işime yarayacaktır. Çünkü çok sık buradan alışveriş yapıyorum. Diğer bir etkinlik ise burada bir çark benzeri bir etkinlikleri var. Herkes üç kere buradan çekiliş yapabiliyor ama daha önce P C Way'den alışveriş yapmış olmanız lazım. Hemen bir tane hakkımı ben de sizinle beraber harcamak istiyorum. Bakalım ne çıkacak. Kesin en ucuzu çıkacak bana. elli dolar indirim kuponu geldi.
Yine alt tarafa indiğinizde burada bazı ürün gruplarında da indirimler var. Hemen buradan sipariş vererek bu indirimlerden de faydalanabiliyorsunuz. En alttaysa benim de en çok sevdiğim yılbaşı projesi yarışmasını görüyorsunuz arkadaşlar. Burada yılbaşı temalı kart tasarlayıp kendilerine göndermeniz gerekiyor. Bir jüri de bunlar arasından birinci, ikinci, üçüncüyü seçerek şu altta görmüş olduğunuz hediyeleri kendilerine veriyor. Şuradaki butona basarak kendi projenizi gönderebilirsiniz. Göndermeden önce fikir almak için de buradan All Entries diyerek de benzer projeleri görebilirsiniz. Bakın gördüğünüz gibi pek çok kişi burada yılbaşı temalı P C B kartlar tasarlayarak yarışmaya katılmışlar. Ben de bu yarışmaya katılıyor olacağım eğer yetiştirebilirsem. Bir tane rozet tasarımım var. iki bin yirmi bir hoş geldin gibi bir tasarım olacak. Onunla ben de buraya katılıyor olacağım. İlgisini çeken arkadaşlar buradaki etkinliklerden faydalanabilirler arkadaşlar. Buyurun videoya. Aa bir saniye, bunun şeyi vardı. Lehimmiş, lehimlenmiş hali vardı. İşte buldum. Arkadaşlar zaten dediğim gibi bu kartı başka bir videoda yapmıştık. Onun zaten elimde bir lehimlisi <laughs> varmış. Yırttım bunu lehimlemekten. Direkt lehimli kazanan arkadaşlar bunu gönderiyor olurum. Bununla alakalı zaten kendine ait bir video var. Yan tarafta bir yerde kartı çıkar. Oradan merak eden arkadaşlar izleyebilir. E madem bunu lehimlemeyeceğiz. Gördüğünüz gibi diğer iki kartımızı da hazırladık. Gelin bir şunlara yakından bakalım. Kırmızı kartla başlayalım. Bu kart az önce de söylediğim gibi çok basit bir kart. Çok niteliksiz bir kart aslında. Sadece YouTube kanalımızda bulunan Arduino tarifleri video serisindeki o Arduino kodlamayı öğrendiğimiz temel videolardaki basit dijital analog giriş çıkış uygulamanın yapabilmesi için gerektirecek olan donanımlara sahip olan çok basit bir kart. İşte dijital inputları yapabilsin diye burada üç tane butonumuz var. Ve aynı şekilde dijital output yapabilsin diye üç tane ledimiz var. Bunlar aynı zamanda analog çıkışta verebilir parlaklığı kontrol edilerek. Bir tane analog verisi alacak olan sıcaklık sensörümüz, analog verisi alacak olan potansiyometremiz var. Bir de buzzer'ımız var ses çıkışları için. Buraya da Arduino Nano'yu takıyoruz. Arkadaş isterse farklı projelerde Arduino Nano'sunu kullanabilsin diye ya da arızalanırsa rahatlıkla değiştirebilsin diye onu böyle soketli yapmayı uygun gördüm. Direkt karta lehimlemedim. İnanıyorum ki kazanan arkadaşın hoşuna gidecek bir özellik. Ek olarak şurada bir baraj jack var. Direkt buradan verdiğiniz enerji bunun V in'ine gidiyor. Clone Arduino dokuz volttan yukarı vermemeniz gerektiğini tekrar hatırlatayım sizlere. Şurada dört tane olmak üzere burada da sekiz tane pin var. Burada da bir sekiz tane pin var ama manyaklık mı diyelim, cahillik mi diyelim, buradaki pinlerin isimlerini yazmamışız. Aslında yayında yazılmış, kontrol ettim. Gerber dosyasını alırken galiba o layer'ı kapatmışız ve dikkat etmeden de üretime böyle göndermişim. Dolayısıyla buradaki isimlerin ne olduğu çıkmamış buraya. İşte dedim ya, zaten yaptığımız ürünün çok fazla kıymeti önemli değil yani. Bunun biz kartında değil, o kartın çizimindeydik aslında. Derdimiz oydu. Tasarım dosyası zaten her yerde yayınlandı. Hem GitHub'dan da web sitemizde var. Kazanan arkadaş oradan bu pinlerin ne olduğuna bakabilir ama muhtemelen bunun böyle çok da fazla kullanılacak bir kart olduğunu zannetmiyorum ben. Herhalde hatıra olarak saklar bizden en fazla. Neyse, bu böyle bir kartımızdı. Şimdi diğer kartımız olan benim de asıl sevdiğim şu robot kartımızdan bahsedelim. Bu diğerine göre daha şık bir kart oldu. Öncelikle o hatayı bunda yapmadığımızı söylemek istiyorum. Bakacak olursanız burada pinlerin ne olduğu çok net bir şekilde gözükebiliyor. İşte bakın buradaki hem beş voltunu G N D'sin dijital pinini belirtmişiz hem de buradakileri belirtmişiz. Kartın arkasını çevirdiğinizde hangi pine neyin bağlı olduğunu gösteren çok güzel bir liste karşılıyor sizi. Bu sayede uygulama geliştirirken neyin hangi pine bağlı olduğunu rahatlıkla buradan görebiliyor olacaksınız. Kartın ön yüzüne tekrar bakacak olursak bir tane motor sürücümüz var. Bu motor sürücüye bağlı iki tane konnektörümüz var. Buralardan motorlarımızı bağlıyoruz. Sıcaklık sensörümüz var, buzzer'ımız var. Bir tane V S yirmi sekiz on iki akıllı ledimiz var. üç tane pinimiz var. Bunlara servo motor bağlayabiliyoruz. Şurada dört tane pinimiz var. Bunlara mesafe sensörü bağlayabiliyoruz. Burada da beşli bir pinimiz var. Buraya da çizgi izleyen sensörümüzü bağlayabiliyoruz. Fakat ne yazık ki çizgi izleyen sensör biliyorsunuz gümrükten geçmedi o kartlar. Onları üretemedik. Onun yerine hatta şu anda bu kartlardan gönderiyoruz. Olsun, o da başka bahar artık. Burada bir tane Bluetooth modülümüz var. Buraya Bluetooth modülünü takabiliyorsunuz. Hemen nerede Bluetooth modülümüz? İşte burada. Tabii ben de kameranın objektifinden bakarak bunu yapmaya çalıştığım için bayağı zorlanıyorum. Bu şekilde takarak Bluetooth özelliği de cihaza kazandırabiliyorsunuz. Fakat tasarımda ufak bir hata yapılmış. Bunun buradaki doksan derece dönüşünü çok dikkat etmemişim açıkçası. Ve bu sayede konnektörün üzerine basıyor. Bu bir hata değil aslında. Yani yine böyle çalıştı ama olmasaydı daha iyiydi. Tekrar dediğim kapıya çıkıyor aslında. Biz buradaki kartların, ürünlerin kalitesini değil, sadece tasarım yapmasını öğrenmeye çalışmak için dikkat etmediğimiz unsurlardan bir tanesi de bu olmuş. Bunu da tabii ki size gönderiyor olacağım. Aynı şekilde mesafe sensörümüz de burada arkadaşlar, şuraya takılacak olan. Kartımızın sol tarafındaysa burada bir tane power baraj jack'ımız var. Bu bizim Arduino'muzun besleme ve inine gidiyor. Tabii hemen yine belirtmemde fayda var. Yine Arduino'yu direkt karta lehimlemedik. İsterse arkadaş başka projede kullanabilsin diye böyle sökülebilir, takılabilir yaptığımızı da belirtmek istiyorum. Ek olarak şuradaki motor sürücümüz de yine bir entegre yatağı vasıtasıyla karta tutturuluyor. Bu motor sürücü de arızalanırsa ve arkadaş başka projede kullanmak isterse bunu da buradan sökerek rahatlıkla değiştirebilir veya başka projede kullanabilir. Geri tekrar onu da yerine takayım. Üstte beş voltlar, yanda groundlar olmak üzere böyle çeşitli güç pinlerinin bulunduğu bir sekizli konnektör görüyorsunuz orada. Onun hemen üzerine bir tane infrared alıcımız var kızılötesi uygulamaları için. Bir tane sıcaklık sensörü, yanında da I kare C bağlantısı için gerekli olan portumuz var. Evet, Siyah kartımız da bu şekilde. Açıkçası bu bayağı hoşuma gitti benim. Şu kırmızı kartın aksine bunu kazanan arkadaş gerçekten bu kartta belki güzel birkaç tane uygulama yapabilir. Sadece robot yapmak zorunda değil tabii ki. Üzerinde çok çeşitli çevre bileşenleri var. Farklı işler içinde bu kartın kullanılabileceğini düşünüyorum. Şu kartımızdan bahsedelim bir de. Bu kart aslında özel bir amaç için geliştirilmişti. Bir tane projemiz vardı hatırlarsanız, lambamız. Onun anakartı olsun yapmıştık. Yaparken de birazcık şeklini Arduino Uno'ya benzetmiştik sadece. Bunun hakkında çok fazla konuşmak istemiyorum. Çünkü bunun zaten kendisinin altında çok ciddi bir videosu var. Şu köşelerde bir yerlere bir kart koyarak merak eden arkadaşlarına bu videoya gitmesini sağlayacak olan linki oraya bırakacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hediyelerimiz bu şekilde. Bir tanesi lehimli, dört tane lehimsiz, geri kalan bütün P C B'ler ise boş halleriyle sizlere ulaştırıyor olacak. Toplam altmış tane hediye olacak burada. Bu bahsi geçen canlı yayınlarda da bahsettiğim gibi bu çekiliş sadece katıl üyeleri arasında olacak. Bu konuda bazı arkadaşlardan tepki çekeceğimi düşünüyorum ama bunu o videolarda da açıklamıştım. Bizim kanalımızı ben bir eğitim kanalı olarak görüyorum açıkçası. Bilgi veren bir kanal olarak görüyorum ve bilgi içeren videolarında para karşılığı satılmasına karşıyım açıkçası. En azından benim misyonuma ters. Dolayısıyla hiç katıl üyelerine özel video, canlı yayın, herhangi bir şey yayınlamadık. Bütün içerikler herkes tarafından erişilebilir. E buna karşılık da katıl üyesi olan arkadaşlar da kanalın gelişmesine pozitif yönde ciddi bir katkı sağlıyorlar. E bu şekilde de ben de onlara bir teşekkür etmeye çalışıyorum sadece. Bundan daha fazlası değil. Böyle düşündüğünüz zaman hak vereceğinizi umuyorum açıkçası. Çekiliş video yayınlandıktan tam bir hafta sonra olacak arkadaşlar. Video hangi gün yayınlanacağını kestiremediğim için o yüzden şu an tarih vermiyorum. Ekranda ve açıklama kısmında bu tarihi görebilirsiniz. Kazanan arkadaşları ise o tarihte Discord grubumuzdan duyuruyor olacağız. Evet, söyleyeceklerim bu kadardı. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bitti.